Yerli ve yabancı turistlerin ve İstanbulluların göz bebeği İstanbul Boğazı'nda tarihi dokulu bir butik otel inşa etmek ister misiniz? Her katından İstanbul Boğazı'nın mavilerini izlemeye doyamayacağınız hayallerinizdeki evi mi yapmak istersiniz? Ya da iş yerinizi İstanbul'un en prestijli konumuna taşımak ister misiniz? Belki sizin çok daha iyi fikirleriniz vardır. Ben Sinem Özüçler. İstanbul'da Boğaz hattında yine çok özel bir mülk Remax Ahenk aracılığıyla ilk defa satışa sunulmuştur. Kuruçeşme'de satışa sunduğumuz arsamız üç yüz yetmiş üç metrekare köşe parseldir. üç yola cephelidir. dört yüz yirmi metrekarelik onaylı restitüsyon projesi hazırdır. Ayrıca ilave bodrum kat yapma imkanı. Bir de arsamızın içinde yüz metrekarelik kapalı bir alanımız mevcuttur. Kuruçeşme'yi biliyor musunuz? Ortaköy ile Arnavutköy arasında uzanan Kuruçeşme, İstanbul Boğaz hattı'nın en merkezi semtlerinden biridir. Ve Kuruçeşme'deki komşularınız, çok özel komşular Galatasaray Adası, Divan Kuruçeşme Tesisleri, Mandarin Bosphorus Otel ve daha birçokları. Çok özel bir mülktür. Çok nadir satışa çıkar. Bunu kaçırmayın, beni hemen şimdi arayın.